Merhaba arkadaşlar. Kolayca size bugün düşeyara gibi Excel'in en kullanışlı formüllerinden bir tanesini göstereceğim. Çok basit bir şekilde mesela şuraya bir fiyat listesi hazırlayalım. Buraya da bir teklif hazırladığımızı canlandıralım kafamızda. Fiyat listemizde malzemelerimiz olsun. Malzeme, brüt liste fiyat, brüt listesi diyelim mesela. İskontomuz, net alışımız, yüzde kar, ondan sonra da satış fiyatı diyelim. Hemen hızlıca bir tablo oluşturalım. Elma 100 diyelim. Şunu hücre biçimlendir diyelim. Yüzde oranı diyelim. Mesela %10 iskontoyla diyelim ki bunu hemen pratikçe parantez içerisinde bir eksi bununla çarpıyorum dersem, niye? Çünkü bunun tamından bu iskonto oranını düşüyorum diyelim. Kaydedelim, 90 lira diyor. Deneyelim, %20 iskonto yapalım. 80 oldu, doğru. 80'in üzerine mesela diyelim ki yüzde, örnek veriyorum, 30 kar koyarak satış fiyatımızı elde edelim. Burası bu sefer parantez içerisinde bir artı diyeceğiz. Çünkü üzerine ekliyoruz. Dedik, hazırladık. Şimdi böyle güzel bir tablomuz var. Elmamız var. Armutumuz var. İşte kavunumuz var. Karpuzumuzun da olduğu fiyat listesi hazırlayalım şöyle. 50, 60, 70. Hepsinde %20'şer iskonto aldığımızı düşünelim. Formülü aşağı uzatalım. Karlarımız değişken olsun mesela. %15 alalım. Niye yapmadı? Çünkü bu şekilde form aşağıya doğru uzatmamıştık. Hemen şöyle uzattığımızı kabul edelim. Ondan sonra diyelim ki farklı karlarımız olsun. %10, 15, 20, 45 karla satış yapalım. Bu formülü şöyle yapalım. Kopyala diyeyim. Seçeyim. Sağ tıklayayım, yapıştır diyeyim. Aynı şekilde formülümüzü oluştur. Şimdi teklifimize dönelim. Diyelim ki ben bir malzemeye fiyat veriyorum. Adet diyelim. İşte birim fiyat diyelim. Satır toplamı diyelim. Bitirelim iş.
Elma, armut. 2 kilo bundan, 3 kilo bundan, 4 kilo bundan diyelim. Birim fiyatı eşittir dedim. Formül kurmaya başladım. Adını yazmaya başladım. Düşeyara. Bakın hemen adı çıkmaya başlıyor. Şöyle bir daha göstereyim. D dediğimde D ile başlayanlar. Düşey araya geldiğimde taba bastığımda formülün içine girdim artık. Aranan değer. Neyi arıyorum ben? Bu değeri arıyorum. Noktalı virgül dediğimde tablo indisine geçti. Bakın. Hangi tabloda arıyorum? Birim fiyat listesi. Birim fiyatımda şu tabloda diye sütunun tepesinden basarak seçiyorum bakın. Ondan sonra tekrar noktalı virgül dedim. Sütun indis sayısı. Sütunun hangi sütunu getireceğini söylüyor. Şimdi burada satırlarda bulduğunda satırlardan hangi sütunu getirecek? Bu satırda buldum. Birinci sütunu mu? Hayır. İkinci sütunu mu? Hayır. 3, 4, 5, 6. sütunu getireceğim diyorsunuz. Tekrar noktalı virgül dediğinizde yaklaşık mı eşleştirsin, tam mı eşleştirsin? Doğru derseniz 1, yaklaşık eşleştirme 1. Tam eşleştirme 0 oluyor. 0 dedim. Ve kapattığımda bakın formülle ilgili bütün açıklamalar gitti. Yani formülü düzgünce oluşturdum. Enter dediğimde birim fiyat geldi. Bakalım aşağı doğru çekelim. Doğru. Satır toplamı alalım. Mesela şöyle iki sütunu çarpalım birbirine. Bunu da aşağı doğru uzatalım. Oldu. Değiştirelim. Yanlış yazdık. Kavun diyelim. Bakın mesela kavun yazarken kavu, hatta kabun yazalım. Yanlışlıkla V yerine B'ye basalım. Bakın yok diyor. Hemen bu şekilde pratik bir şekilde düzeltiyoruz tekrar. Kavun diyoruz. Mesela fiyatımız düzeliyor. 4'e 6 yaptığımızda birim fiyatımızı güncelle. Şurada genel toplam diyelim. Şuradan otomatik toplam formülü verdiğimizde de bakın topladı. Mesela biz bunu dövizli bir ürünle çarpıyor olsaydık. Döviz kuru koyalım. Mesela euro ile alalım malzemelerimizin. Malzemelerimizin birim fiyatı bizim euro olsun. Ondan sonra döviz kurumuzla çarparak şey yapsın. Genel toplamımızı alsın. Döviz kuru atalım buraya. 4 diyelim. Ondan sonra şurayı kafa karıştırmamak için mesela genel toplamımızı silsek. Hücre biçimlendirsek, desek ki para birim verelim oraya.
Euro ile çarpsın. Burada da eşittir derim bunu. Euro ile çarparak TL'ye çevirelim. Burada da hücre biçimlendirdim. Para birimi. Hemen TL yaptık. Aşağıya doğru uzattık. 0 verdi. Niye? Çünkü C6 ile çarpması, C6 sütunuyla çarpması gerekirken C7 ile çarptı. Şuraya hemen bir dolar işareti koyarak formülümüzü sürekli C6 ile çarpar hale getiriyoruz. Bakın. Güle güle.